Bekir abi gördüğün gibi oradan geldik. Sağ ol, burayı da çok sağlam yapmışsın. Orada telefon açayım derken pat kendimi yerde buldum.
Tahtayı kırmışsın, nasıl olacak bu?
Evet, tahtayı da kırdık.
Yani yazık günah, bir dünya para biliyorsun bunlar yani.
Aynen, sana tazminat davası açacağım ben.
Allah'tan çatıyı komple indirmemişsin.
Yeri sağlam yapmadığın için. Evet, evet.
Herhangi bir yerinde bir şey var mı?
Var. Bacağımda, elimde, kolumda.
Ha, iyi o zaman bizim malzemelerin parasını artık sen kendin karşılarsın.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Aynen öyle işte abi.
Nereden düştün usta? Düştüğün yer neresi?
Buradan düştüm abi. Oradan çıktım. Buradan lastik alayım derken kendimi yerde buldum birden.
Geçmiş olsun ustam. Bir iş kazası mı denilir, ne denilir?
Teşekkür ederim. Evet, iş kazası.
Düşmüşsünüz herhalde. Nasıl oldu?
Üstten lastik almak için arkadaşın asma katına çıktım. Üstten aşağı sağ olsun sağlam değildi. Üstten aşağı kendimi yerde buldum.
Bir de telefon vardı elinizde. Düştüğünüzde telefonla konuştum.
Evet, arkadaşı arıyordum lastiğin yerini öğrenmek için ama telefon elimde kaldı. Görüşme yapamadım. Aşağıdayken tekrar telefon açıktı. Telefonla görüşmeme devam ettim aşağıdayken. Olay böyle. Arkadaş sağ olsun çok sağlam yapmış yukarıyı. Bizi alaşağı etti. <laughs> Allah'tan bir yerimize bir şey olmadı. Yani böyle ufak tefek sıyrıklarla atlattık.
Nerenizde yara oldu?
Elimde var yara. Bir de diz kapağımda var.
Şuramda yara var.
Geçmiş olsun. Sonuçta hafif atlattınız yani.
Teşekkür ederim. Evet, ufak sıyrıklarla atlattık. Birazcık kolumuzda bir incime var ama o da geçecek inşallah.
İsim soyisim neydi abi?
Sadık Tunç.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Arkadaş benden lastik istemişti. Ben dükkanda olmadığımdan dolayı lastiğin yerini söyledim. Onu evet, telefonda konuştuk.
Telefonda mı konuşuyordunuz?
Ben lastiğin yerini tarif ettikten sonra arkada ben farklı yerde olduğunu söylemiştim. Arkadaş burada olduğunu zannetmiş. Yukarının da ne kadar derece sağlam olduğunu bilmediği için yukarı çıktıktan sonra beni aradı. Beni ararken, tarif ederken tam buradan düştü. Ve düşerken benimle görüşüyordu. Ve düştükten sonra hala devam etti görüşmeye.
Siz düştüğünü anladınız mı telefonda?
Evet, ben düştüğünü anladım telefonda. Ondan sonra kamera kayıtlarına baktığımda zaten olay koptu yani. <laughs> İster istemez istemsizce gülmeye başladık. Arkadaşlarımızla paylaştık falan videoları. Ya bu şekilde buradan düştü işte. Çok şükür ağır bir şey yok. Ufak tefek sıyrıklarla atlattı. Ağır bir şey yok çok şükür.
İsim soyisim neydi?
Adem Göktaş.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.